Ruffles, Cipslikings'i sunar.
Bakmadan söyleyiniz Erdem Bey lütfen.
Ee, goller bölgesi.
Aferin ama yarısını bildiniz. Goller bölgesi ve gol yolları haritası olacaktı.
Gol yollarından da not kırıyor musunuz Cenk Bey?
Doğru cevabınız. Ee, her tarafınızdan not kırarım Erdem Bey.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Biraz acımasızsınız.
Sağ olun. Gerekirse bacaklarınızı da kırarım, affedersiniz. Mühim olan doğru bilmeniz.
Sağ olun. Ee, tahtaya bir şey çizmişsiniz Cenk Bey. Şu çizdiğiniz nedir? Ay pardon, zıttım, özür dilerim.
Bu çizdiğimiz bir futbol sahası Erdem Bey. Burada goller bölgesi genelde şu civarlardadır. Şu şekilde. Ve burada tribünlere dikey olarak yer alan bir takım e, sıra golcüler yer alır Erdem Bey.
Bir akın e, söz konusu diyorsunuz.
Bunlar e, gol atmakla yükümlüdürler.
Yani golcüler goller bölgesinde takılan dostlarımız diyorsunuz kısaca.
Evet, goller bölgesine gittiğiniz zaman pek çok ünlü golcüyü görebilirsiniz.
<laughs> Çok güzel bir anlatımda bulundunuz.
Sağ olun.
Ee, spor ve coğrafyayı iç içe sokmanız da ayrı bir e, olay olmuş Cenk Bey.
Coğrafyayı sevdirmek amaçlı bir yapı bu Erdem Bey.
Evet.
Futbolu da tabii.
Peki e, futbolun futbol sahasının şu dışındaki dikdörtgenler ne Cenk Bey? Yani sahanın dışına taşmış dikdörtgenler çizmişsiniz.
Ne onlar? Şunlar mı? Bunlar kale Erdem Bey. Bunların e, sahanın içinde olmamasının sebebi sahayı küçültmemedir. Bu yüzden dışarıya yapılmışlardır. Dikkat ettiyseniz e, sevgili yedek e, kulübeleri de sahanın dışındadır ki futbolcular rahatça oynasınlar. Yoksa kim kime dumduma orada futbol oynanır değil mi Erdem Bey?
E, bir hengame diyorsunuz, <laughs> haklısınız. Peki e, buyurun.
Yine e, özellikle İngiliz futbolunda e, şu taraftan doğru bir e, gol yolu vardır Erdem Bey ve oldukça boş bir yoldur. Genelde golcüler bu yolu tercih ederler. Bir de
Adı üstünde Gulf Stream akıntısı diyorsunuz Cenk Bey.
evet e, bu taraftan da karşı tarafa doğru bir akım vardır. Bu iki akım asla birbirine karışmaz Erdem Bey. Çok ilginçtir.
<laughs> Gerçekten çok ilginç. İkisi aynı takıma ait iki akım mı yoksa farklı takımların akımları mı Cenk Bey?
Farklı, bakın biri kırmızı takım, öbürü yeşil takım Erdem Bey.
Ee, takım ve akım bu arada çok ilginç iki söylem oldu. Onu da, o konuda da sizi tebrik etmek istiyorum.
E, arada bir harfi çıkartınca bakın neler oldu.
Haklısınız gerçekten.
Sağ olun.
Peki e, en iyi bildiğimiz gol yolu en e, en kısa gol yoludur ya da en iyi bildiğimiz gol en kısa goldür gibi söylemlere girebilir miyiz?
Kesinlikle gole gidiş yolu çok önemlidir Erdem Bey. Bakın e, şu şekilde gole doğru başlayan bir arkadaş böyle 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 giderse bakın ne kadar uzun. Halbuki şöyle giderse kısacık yoldan gole ulaşmış oluyor Erdem Bey.
Langırt diye gole ulaşmış oluyoruz diyor.
Hemen tabii burada e, başka bir çizelgemizi e, size göstermek istiyorum.
Evet, e, Ruffles yolları haritasında indirdiniz Cenk Bey.
Evet. E, gördüğünüz gibi Erdem Bey, e, Ruffles olgusuyla birlikte tabii futbol bazlı.
Ne kadar pratik bir insansınız, tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Derslerime iyi hazırlanırım, affedersiniz.
E, peki bu futbolcuların üzerinde sevgili e, oynadıkları mevkinin yazı, yazan, yazdığı kartların bulunmasına ne diyeceksiniz?
O e, görüşünüz güzel. Ben onu FIFA'ya gönderdim Erdem Bey. Buradan da herhalde şu an dinliyordur FIFA yetkilileri bizi. Yani bu adamların üzerinde e, hangi mevkide oynadıkları, yani sol bek bilmem ne olsa bu sayede anlatanlar da şey demezler değil mi? Bir adam geldi, aa bir adamdan topu aldı, aa bir adam gole doğru mu gidiyor, ne? Aa bir adam daha geldi falan gibi anlatımlardan da uzak durmuş olur.
Ayrıca mesela on numara için çok çarpışan insanlar yok. on numaralı formayı ben giydim, sen giydin falan.
Evet.
Hiç e, böyle numaraları kaldırıp direkt mevkiyi yazarsak bu kavgaları da önlemiş oluruz.
Tabii bir de e, kesinlikle değildir.
Spor kavga değildir değil mi Cenk Bey?
Bir de tabii lütfen e, bu formaların kaybolmaması için formaların üzerine futbolcuların isimlerini yazalım arkadaşlar. Sağ olun.
Bravo, çok teşekkür ediyorum Cenk Bey, sağ olun.